Herkese selamlar dostlar. Eşref Rüya'nın nefesleri kesen yirmi beşinci bölümünün ardından taşların yerinden oynayacağı yirmi altıncı bölüme dair en net analizler ve bomba gibi tahminlerle karşınızdayım. Dizinin son bölümü adeta final tadındaydı ve Eşref'in o son bakışı dizinin gidişatının artık eskisi gibi olmayacağının en büyük kanıtıydı. Eşref'in Nisan'ı yakaladığı o an sadece bir karşılaşma değil, aynı zamanda büyük bir güven krizinin patlama noktasıydı. Nisan'a hediye edilen kolyenin aslında bir sevgi göstergesi değil, soğukkanlı bir güven testi olduğunu anladığımız o sahne, Eşref'in zekasını ve ihanete olan tahammülsüzlüğünü bir kez daha gözler önüne serdi. Nisan artık Eşref'in radarında ve bu kedi fare oyunu yirmi altıncı bölümde
Bölümde çok daha sert bir yüzleşmeye dönüşecek. Nisan'ın "Bana ihanet eden birini öldürür müsün?" sorusuysa aslında kendi sonunu sorguladığı korku dolu bir itiraftan farksızdı. Hikayenin diğer tarafında hapishane cephesinde işler iyice sarpa sarıyor. Faruk'un Harun'a saldırması ve tutuklanması ekibi savunmasız bıraktı. Ancak asıl tehlike parmaklıkların ardında. Kasap lakaplı karakterin Faruk'a musallat olmasıyla başlıyor. Hıdır'ın endişeleri yersiz değil. Çünkü kasap, Faruk'u bitirmek için görevlendirilmiş bir piyon. Faruk içeride hayatta kalma savaşı verirken, dışarıda Ayten'in mektubuyla başlayan veda süreci, Harun'un ölümüyle tamamen tersine dönecek.
Harun'un hikayeden çekilmesi, Faruk ve Ayten arasındaki engelleri kaldıracak olsa da, önce Faruk'un o cehennemden sağ çıkması gerekiyor. Dizinin en büyük gizemlerinden biri olan İhtiyar karakteri ise gölgelerden çıkmaya hazırlanıyor. Kadir'in hırsları yüzünden İhtiyar ile yaptığı riskli anlaşma sadece kendisini değil tüm yetimleri ateşe atıyor. Kadir, Eşref'i bitirmek isterken Dinçer'i de oyunun içine çekti ve kontrolü kaybetti. Dinçer ise yaşadığı kayıplardan sonra gözü dönmüş bir halde Eşref'in en zayıf noktasından, yani sevdikleri üzerinden saldırmayı planlıyor. Nisan'ın Fulya cinayetini çözmek için Dinçer'in peşine düşmesi, onu doğrudan aslanın ağzına götürecek. Fragmanlarda gördüğümüz Nisan'ın kaçırılma ve başına silah dayanma sahnesi, Dinçer'in ne kadar ileri gidebileceğinin kanıtı. Ancak içiniz ferah olsun, Nisan ölmeyecek. Eşref, ihanet şüphesine rağmen Nisan'ı o namlunun ucundan alacak ve Dinçer'le olan hesabı şahsi bir savaşa dönüşecek. Bir diğer önemli konu ise Hıdır'ın geçmişi. Ona gelen gizemli mesaj, Hıdır'ı sadakat ile geçmişi arasında bir seçim yapmaya zorluyor. İhtiyarın aslında kim olduğu sorusu ise hala havada asılı. Sosyal medyada dolaşan Aras Bulut İynemli iddialarını net bir şekilde yalanlayabiliriz. İhtiyar karakteri diziye çok güçlü bir giriş yapacak, ancak bu isim Aras Bulut olmayacak. Hatta Hıdır'ın İhtiyar ile olan geçmiş hesaplaşması, İhtiyar'ın Eşref'in babası olabileceği teorilerini güçlendiriyor. Eğer bu teori gerçekleşirse, dizideki tüm dengeler altüst olur. Çiğdem Komiser, Eşref ve Nisan üçgeninde ise tansiyon zirve yapacak.
Eşref'in muhbir arayışında Çiğdem'in kapısını çalması, Nisan'ın kıskançlık krizlerini tetikledi. Nisan, hem Dinçer'in karanlık yüzünü ortaya çıkarmaya çalışıyor, hem de Eşref'i kaybetme korkusuyla savaşıyor. Ancak yirmi altıncı bölümde Eşref, "Öyle bir cevap vereceğiz ki tüm şehir duyacak" diyerek savunmadan saldırıya geçeceğinin sinyalini verdi. Bu hamle, muhtemelen ihtiyarın kurduğu düzene indirilen balyoz etkisi yaratacak bir darbe olacak.
Özetle yeni bölümde Nisan'ın kurtuluşu, Faruk'un cezaevi savaşı ve Eşref'in ihtiyara karşı başlattığı büyük taarruzu izleyeceğiz. Taşlar yerinden oynadı, artık geri dönüş yok. Yeni analizlerde görüşmek üzere.